Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir koyu mavi bir de açık mavi var iki tarafta da, yani bir tarafta. Sonra şimdi bakın ne yapacağım. Mesela ne yapalım? Şöyle bir şuradan açalım. Olmadı. Tamam arkadaşlar, sanırım sorunu çözdüm. Arkadaşlar, demin şöyle böyle çiziyordum. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Şimdi başlayalım. Mesela şöyle bir yapalım. Wow, bir yerler açıldı. Sonra şöyle yapalım. Sonra şöyle. Evet arkadaşlar. Fotoğrafım çıktı. Bence çok eğlenceli. Ben bunu çok sevdim. Şöyle bir açalım. Arkadaşlar, çıktı fotoğrafımız. Arkadaşlar, ben her yeri temizleyip geliyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şarjım bitiyor. Evet, ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Bir de sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Bunu nasıl yaptığımı arkadaşlar. Bakın ilk önce buraya geldiğimde en kalını seçip mesela istediğiniz rengi boyuyorsunuz. Tabi bir fotoğrafı yapıyorsunuz bunu. Sonra arkadaşlar şöyle geliyorsunuz en son kaleme. Bakın burada bir kalem var. Bakın hemen ben bir çizeyim mesela şöyle. Şöyle bir çizeyim. Şimdi aldığımda bakın. Böyle yaptığınızda arkadan sizin resminiz görünecek arkadaşlar. Bence güzel bir şey. Tabi sizde varsa arkadaşlar, çizim oyunlarında olmuyor böyle sanırım. Bu benim tabletimin kendi özelliği, Samsung'ların. Görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.